Ben ona gittim. Senden bahsettim ona. Öyle bakma şimdi, kızma. Ben de anlatmak zorundaydım ya, kafayı yiyecektim yoksa. Ona anlattım ve bana çok yardımcı oldu, kafamı açtı. Hani belki sana iyi gelir.
<laughs> Sen şimdi bana delisin. Doktora mı ihtiyacın var diyorsun yani? Doktor. Şu cümlelerini uzatma bak. İnci'nin de Neva'nın da hiç hoşuna gitmiyor.
Bak şöyle yapalım. Seninle bir anlaşma yapalım. Tamam mı? Bir sözleşme gibi düşün. Duruşmaya daha bir ay var. Bu bir ay boyunca ben kimseye hiçbir şey söylemeyeceğim. Sen de öyle. Ama bu bir ay Özge ile görüşeceksin. Ondan terapi alacaksın. Tamam mı? Ya en azından bir tanış. Sonrasında istemezsen gitmez. Ha?
Şimdi gitsek olur mu? Ben evden kaçtım da şimdi belki çıkamam daha.
Tamam, tabii ki. Ben şimdi ararım Özge'yi.